Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı 5. Sınıf Matematik dersinin kazanım kavrama testi 3'ü beraber çözelim. Üslü nicelikler ve işlem önceliği testi. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda 12 çarpı parantez içinde 8 eksi 3 işleminin sonucu sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada bilmemiz gereken öncelikler. Yani işlem önceliği nedir? Üslü sayılar, sonra parantez içi, sonra çarpma, bölme, sonra toplama, çıkartma. İşlem önceliği bu şekilde gidecek, tamam mı? Bunu bilmek zorundasınız. Ya ezberleyin ya çok soru çözerseniz zaten oturacaktır arkadaşlar. Bir eksiğiniz kalmaz. Önceliğimiz neydi? Üslü sayılar, sonra da parantez içi. O zaman parantez içini yapalım. 8 eksi 3'ten 5 yeter değil mi? 12 çarpı 5 de arkadaşlar 60 ediyor. Cevabımız neymiş? D. Devam edelim. Ne demiştik? İşlem önceliği üslü sayılardan başlıyor. Burada hem üslü sayılar var hem de toplama var. O zaman önceliğimiz üslü sayı yapmak. 5'in karesi arkadaşlar 2 tane 5'in çarpımı demek değil mi? Bu da 25 eder. 2'nin küpü de 3 tane 2'nin yan yana çarpılması demek. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 ve 7 var. Bunların üçünü bana topla diyor. 25, 8 daha 33, 7 daha 40. Cevabımız 40'mış. Devam edelim. Üçüncü soruda bir deney için boş bir kavanozun içine 4 tane bakteri koyulmuş ve kavanozun içindeki bakteri sayısının değişimi gözlenmeye başlanmıştır. Bakterilerin bölünerek çoğaldığı ve 2 saat boyunca her saatin sonunda kavanozdaki bakteri sayısı 4 katına çıktığı gözlemlenmiş. Buna göre diyor ikinci saatin sonunda kavanozda oluşan canlı sayısı aşağıdaki işlemlerden hangisiyle bulunabilir? Şimdi arkadaşlar bir bakteri 1 saat sonunda 4'e çıkıyormuş. 2 saat sonundaki canlı sayısı bize sorulmuş. Şimdi ben bir tane bakteri koysam 4 tane oluşmuyor mu 1 saat sonunda?
Bir saatte. O zaman başta 4 tane koymuşum. Birinci saat sonunda 4 çarpı olacak değil mi? Çünkü bir tanesi 4 tane oluyorsa 4 tanesi arkadaşlar 4 ile çarpıldığında 16 olmak zorunda. İkinci saatin sonunda da arkadaşlar yine 4 ile çarpmam lazım. Cevabımız 4'ün küpü olacak. Tamam mı? Böyle bulunması lazım. Bu soru gelebilir arkadaşlar. Sınavlarınızda haberiniz olsun. Güzel bir soru. Devam edelim. Dördüncü soruda işlem sonucu sorulmuş. Öncelik neydi arkadaşlar? Yazalım. Üslü sayılar, parantez içi, çarpma bölme ve toplama çıkartma. Bunu bilmek zorundasınız. Yani öncelik sıramız bu şekilde gidiyor. Üslü sayımız şu kısmı önce çözelim. 16 değil mi? 4'ün karesi 16 ediyor. Sonra parantez içine gelelim. 1350'yi 250 ile toplayalım. 0, 0, 1 elde 5, 6, 1600. 1600'müş. Bölü, şu bölme işareti bölü 16. 16'ya böldüğümüz zaman arkadaşlar çıkan değer 100 olur. Cevabımız C. Devam edelim. Beşinci soruda 5'in karesi ile 13'ün küpünün toplamı sorulmuş. Hangisinde doğru olarak gösterilmiştir? Şimdi arkadaşlar 5'in karesi bu demek değil mi? 13'ün küpü de şu şekilde yazılıyor. Bize toplamı sorulmuş. Arasına toplama işareti koyacağız. Cevabımız Bursa çıktı. Devam. Altıncı soruda A ve B değerlerinin toplamı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 12'nin küpü 3 tane 12'nin çarpımı demek değil mi? Demek ki burada A değerimiz 12. 12'yi yazalım. Artı 2 tane 7 çarpılmış. O zaman bu da 7'nin karesi diye yazılır değil mi? O zaman burada B değerimiz de 2'ymiş. Toplamı sorulduğu için cevabımız 14 olacak. Devam edelim.
7. soruda Ali doğum günü partisine gelen 15 arkadaşının her birine 3'er balon hediye etmiş diyor. Ali'nin geriye 5 balonu kaldığına göre diyor tüm balonların sayısını gösteren işlem nedir? Şimdi arkadaşlar 15 tane arkadaşına 3 tane balon vermişse 15 çarpı 3 olacak. Artı Ali'de ne kadar kalmış balon? 5 tane de Ali'ye kalmış. O zaman cevabımız bu olacak. Yani 50 olacak. Burada işlemin sonucunu vermemiş, direkt işlem basamağını göstermiş. 15 çarpı 3 artı 5 olacak. Yani C şıkkı. Devam edelim. 8. soruda Ahmet'in 20 tane daha bilyesi olursa diyor, bilyelerinin sayısı 5'in küpüne eşit olacaktır diyor. Ahmet'in kaç bilyesi vardır demiş. Şimdi arkadaşlar Ahmet'in A tane bilyesi olsun. 20 tane daha olursa diyor 5'in küpüne eşit olacaktır. Burada 5'in küpü 5 tane 3 tane 5'in çarpımı değil midir? Yani 125'tir değil mi? İşlemimiz bu hale geldi. O zaman ben 20'yi eşitliğin diğer tarafına atar çıkartırsam A eşittir 125 eksi 20 olacak. A eşittir 105 olur. Cevabımız neymiş? 105. Devam edelim. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu iki basamaklı en büyük doğal sayıdır? Şimdi işlemleri yapalım. İki basamaklı en büyük doğal sayı nedir arkadaşlar? 99. Değil mi? İki basamak 100 olursa 3 basamaklı olacak. Ya da 98, 97. Değerlerden bir tanesi bu olması lazım. Bakalım. İlk önceliğimiz neydi? Parantez içiydi. Parantez içi neydi? 25 artı 8 demiş. Burası 33 eder. Çarpı 3'ten 99'u bulduk. Yani cevabımız çıktı. Devam edelim gene de. Parantez içi topladığımız zaman 180 eder. Bölü 9 demiş. Bunun değeri 20 eder. Parantez içimiz çarptığımız zaman 2000 eder. Eksi 1800'den 200 bulunur.
75'ten 67 çıkarttığımız zaman 8 olur. 720'yi de 8'e bölersek arkadaşlar 90 buluruz. Yani cevabımız en büyük iki basamaklı sayıyı sorduğu için cevabımız A. Yani 99. Devam edelim. 10. soruda Nehir 48 basamaklı bir merdivenin yarısını ikişer adım, diğer yarısını üçer adım atarak inmiştir diyor. Buna göre nehirin attığı adım sayısını gösteren işlem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar yarısını atmışsa 48'i 2'ye bölelim. 24. Yani 24'ü yarısını ikişer adım atmış. 2 adım. Diğer yarısını da 3 adım atarak inmiştir diyor. 3 adım attı ve 2 adım attı. İşlemimiz bu olacak. Eğer bize sonuç sormuş olsaydı 24'ü 2'ye böldüğümüz zaman 12 topladık. 24'ü 3'e böldüğümüz zaman da 8 çıkar. İkisini toplarsak 20. Yani sonuç sorsaydı 20, işlemi sorduğu için arkadaşlar cevabımız A olacak. Devam edelim. 11. soruda 4 dondurma dolabının her birinin içerisinde 24 dondurma bulunan kutulardan 50'şer tane vardır diyor. Buna göre 4 dondurma dolabında kaç adet dondurma vardır? Şimdi arkadaşlar her birinde diyor bir dondurma dolabında, bir dolapta 24 tane dondurma varmış. Bu dondurmalar arkadaşlar kutularda da 50'şer tane varmış. 50 tane de kutu varmış. Yani bir tane dolapta 24 çarpı 50 tane dondurma var değil mi? Ama bize bir dolap sormamış, 4 tane dondurma dolabı sorduğu için bunu 4 ile çarpacağız. Hepsini çarptığımız zaman arkadaşlar şurası mesela çarptığımız zaman 200 ediyor değil mi? 200'ü de 24 ile çarparsak 0, 0, 4. 4800. Yani sonucumuz arkadaşlar 4800 olacak. Cevabımız D'ymiş. Devam edelim. 12. soruda elindeki kitabın ilk gün 29 sayfasını okuyan bir öğrenci bundan sonraki her gün bir önceki günden 2 sayfa fazla okuyarak kitabın tamamını 6 günde bitirmiş. Buna göre diyor kitabın tamamı kaç sayfadır? Şimdi ilk gün ne kadar okumuş? 29 okumuş değil mi? 2 sayfa ilerleyerek gidecek. İkinci gün 31. Üçüncü gün 33. Dördüncü gün 35. Beşinci gün 37 ve altıncı gün 36. Yani şurası 6 tane olacak arkadaşlar. Tamam mı? 6 günde bitirdiği için. 6 tane günü topluyorsunuz. Topladığımız zaman arkadaşlar değerimiz kitabın tamamının kaç sayfa olduğunu verecek. Toplayalım. Şöyle değiştireyim kalemi. 9, 10, 13, 18, 25, 25, 18, 25, 34. Elde var 3, 5, 8, 11, 6 daha, 11, 17, 3 de eldeydi 20. Cevabımız 204 çıktı. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.